Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Fortnite'da güzel bir gameplay çıkartmaya çalışacağız. Ben bayağıdır bir çalışıyorum ama güzel bir gameplay çıkmıyor. Of, bayağı bir uğraştım ya. Uğraşıyorum da hala devam ediyorum yani. Üstüne bayağı bir uğraştım cidden. 3 saat oldu yakın yani. İhtimalle 2 saat 50 dakika civarı olmuştur. Ben hala uğraşıyorum. Çünkü haftada zaten 2 tane video geliyor. Onlar da bari güzel olsun diyorum. Hani uğraşmaya... Bu adamla çok zaman kaybediyorum. Güzel. Ben şu klasiği alayım. Çünkü çok daha iyi kullanıyorum. Bir tane var. Oha lan, Scar çıkmış adamdan. Ben neredeyse görmüyordum he. İşte onu bunu öldüreyim mi? Lan Allah! Böyle kalırsa çok fazla giriş yaptığım için unutmaya başladım. Yeni bir klavye aldım. Motospeed ck62 çok güzel bir klavye. Size de öneririm. Kesinlikle bakın derim yani. İnternete Motospeed ck62 yazdığınızda çıkıyor zaten. Bu arada Türkiye'den sipariş etmenizi kesinlikle tavsiye etmiyorum. Yani AliExpress'ten sipariş edin, çok daha iyi. Çünkü birinde 550 TL sipariş ediyorsunuz, birinde 350 TL sipariş ediyorsunuz. Bu arada klavyenin hem Bluetooth hem de kablolu şeyi var. Bağı var. Yani ikisi de olabiliyor. İsterseniz daha iyi tanıttığım bir videoda gelebilir.
Falan var mıdır mor?
Tekli girdiğimiz için adamlar hepsini alamıyor ya. Ne? What? What? Lan çok güzel loot var burada. Aa, koy lan. Lan koy. Korktum şimdi bir anda, koymaz. Tam gelir. Şimdi abi.
207 abi. Tamam abi. Çok güzeliz. Süperiz yani. Bu arada Minecraft çekeyim mi veya Among Us, farklı video önerileriniz varsa, yani oyun önerileriniz varsa pardon. Önermeyi unutmayın çünkü isterseniz çekebilirim yani. Aa, adam. Hani dalsam mı diye şu an düşünüyorum. Hani ölmek istemiyorum çünkü. Bayağıdır bir uğraştığım için video çıkartmaya. Hani alayım mı dalmayayım mı konusunda birazcık tedirginim. Ben şöyle arkasına geçeceğim diyecektim. Oradan oraya baksaymışım. Adam benim arkamda olacakmış. Aşırı iyi gibi değil adam. Tamam ben buna başlayayım. Hey, hadi bir Iron Man'le kill almamız yok mu? Sende dünyanın en tehlikeli silahı var. Bak! Lan bir an öleceğim diye nasıl korktum. <gasps> Anam. Vallahi nasıl korktuğumu bilemezsiniz ha. Oh. Çok rahatladım lan. Abi ciddi misin? Neyse. Neyse. 4 killim var. 7 kişi var. 6 kill'e güzel bir win alırsam bayağı iyi olur. Bakalım. Dünyanın en tehlikeli silahıyla sıksaydı öldürürdü bu arada. Pompalıyla çok güzel vurdu. Adam da bana vurdu. Daha demin fena vurdu. Arkalardan bir yerlerden yemek istemiyorum.
Lan. İnşallah o adamlar fight'e girer. Ya vallahi bu maçta ben sıkmışım. Allah'ım ya. Oğlum çok korkuyorum. Çok korkunç lan. Diğer adam bana nereden sıkmıştı? Şuralardan bir yerlerden sıktı. Hangisi? Bu neredeydi? Heh. O adamda sniper var, o yüzden pek bakmak istemiyorum. Allah lan, bu ne? Bakalım güzel bir win alabilecek miyiz? Bakalım yeni şeyimizle ilk winimiz mi geliyor? Allah şöyle burnum kaşındı da hemen bir kaşınıp geldim. Diğer adam bence şuranın içinde ama. Tamam, orada değilmiş. Nerede ki acaba? Şuranın içinden çıkmasın. Bana yeter ha. Oh be. Buranın içinden çıkıp 200 vursaydı bana. Nereden rift'e girdi? Nasıl lan? Burada rift var mı? Ha, şuradaki köprüden girmiş. Ben şu haylarda bir yere geçeyim de. Yani çok fazla kill alamadım ama 50 falan vurdum değil mi ben toplamda? Aha, ikisi birleşecekler şimdi. Oo, iyi ki adam aimsizmiş ya. Lan oğlum iki kişi bana sıkıyor bunlara ha.
Oho. Nasıl da güzel aldım ha. Tamam abi. Teke tek mi kaldık biz? Biz seninle teke tek mi kaldık be? Alırım ki ben bunu. Büyük konuşmayacağım şimdi tabii de. Sen yapıyorsan ben neden yapayım? Hani. Vay seni gidi çakal. Bu adam bence sniper seviyor. Aşağı ineceğim. Lan adam bana mı rushlıyor? Kırdım altını. Abi.